Şimdi ben bu Savaş ve Barış romanından altmış beş tane not çıkardım. Bunları size okumaya kalksam, mesela savaştaki şeyleri, subayları bile, askerleri bile öyle bir tasnif ediyor ki bugünkü şirket yöneticilerinin çoğu için bir el kitabı olarak okunabilir. Askerler üçe ayrılır diyor. Boyun eğenler, emir verenler, umutsuzlar. Boyun eğenler ikiye ayrılır. Soğukkanlı boyun eğenler, telaşlı boyun eğenler. Her birinin örnekleri var. Yani hem açıklaması var hem de roman içinde örnekleri var. Emir verenler ikiye ayrılır. Sert emir verenler, politik emir verenler. Umutsuzlar da ikiye ayrılır. Maskara umutsuzlar, ahlaksız umutsuzlar. Ee, bunların hepsini biraz da kendisinin o Kırım Savaşı'ndaki tecrübesinden e, yola çıkarak öyle anlatıyor ki bugünkü bir işletme profesörü o şeyi gösteremez. Mesela bir komutanlık psikolojisiyle ilgili bir tek paragraf okuyayım size. Ne kadar büyük bir e, nüfuz sergilediğini görün. E, romanın iki kahramanı var. Biri Pierre, mason oluyor, masonluktan dönüyor, bir sürü şey dönüşümler geçiriyor. Yani Pierre aslında e, çağımızda çok insanın prototipi olabilecek bir adam. E, Pierre'i çok iyi tanımanız lazım. Bir de Prens Andrei. Şimdi Prens Andrei e, başkomutan var. Başkomutanlardan veya kom- büyük komutanlardan birisi. Onu gözlüyor. E, Bagration diye bir adam. Ve bir paragraflık öyle bir değerlendirme yapmış ki e, bana göre bunu mesela bugünkü herhangi bir işletmeye giriş kitabına değişmem. Kısaca okuyayım size. Büyük bir dikkatle Prens Bagrasyon'un komutanlarla nasıl konuştuğunu, ne gibi emirler verdiğini dinlerken hayretle aslında hiçbir emrin verilmediğini, yani büyük bir organizasyonda tepeye doğru gittiğiniz zaman iyi yönetmek için gerçekte hiçbir emir vermemelisiniz. Emirler, kararlar o şeyin içinde, organizasyonun süreçleri içinde doğal olarak oluşmalıdır. İşletme yönetimi, işletme felsefesi tart- okuyanlar varsa aranızda eğer, Karl Weick diye bir e, büyük psikolog var. Bu bin dokuz yüz altmışlarda e, sanayi psikolojisi gibi kitaplar yazıyordu. Son on yılda bir kavram geliştirdi. Bütün kitaplarında bunu işliyor. Sense making. İhtiyaç duyduğumuz şey e, emir vermek ya da karar vermek, decision making değil, sense making'tir diyor. Anlam üretmek.
E, bence Tolstoy'un kavramış olduğu şey bu kelimeyi kullanmamakla beraber aslında Weick'in teorisini izah ediyor. Hayretle aslında hiçbir emrin verilmediğini, komutanın yalnız zorda kalınınca rastgele ayrı ayrı komutanların isteklerini kabul ederek yapılan her şeyi sanki kendi emriyle ve kendi niyetlerine uygun olarak yapılıyormuş gibi bir tavır takındığını anladı. Fark ediliyordu ki olayların tesadüfle tesadüfe kalmış olmasına, yalnız komutanların iradesine bağlı olmamasına rağmen Prens Bagrasyon'un gösterdiği incelik, hatta orada bulunması bile çok etkiliydi. Yüzlerinde endişeli bir ifadeyle Prens Bagrasyon'a yaklaşan komutanlar sakinleşiyor, erlerle subaylar onu neşeyle karşılıyor, onun yanında bir kat daha canlanıyor, onun karşısında cesaret gösterisi yapıyorlardı. Yani bir komutanın giderek bir ülkenin diyelim ki devlet başkanının, bir büyük şirketin işte C E O'sunun ne diyecekseniz yapacağı şey şunu yapın bunu yapın filan değil. O etkileşim içerisinde tabii bir şekilde verilmekte olan kararları ahenkleştirmek ve bir orkestra şefi olduğunu onlara hissettirmek. Onların başında bulunduğunu, onlara bir e, o istikameti onların çizmekte olduğunu söylemeden ama gerçekte onların çizdiği istikameti onlara verdiğini okuyoruz.